Biliyorsunuz sağlık sistemleri son zamanlarda özellikle de yaşadığımız küresel krizlerle birlikte inanılmaz bir baskı altına girdi. Hatta daha önce hiç görmediğimiz kadar büyük bir baskıydı bu. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu devasa baskı altında bazı sistemler ayakta kalmayı başardı, bazıları ise resmen çöktü. Peki aradaki fark neydi? Başarının sırrı neydi? Gelin hep birlikte bunun cevabını arayalım. Evet, bu soru aslında sadece hastaneleri veya sağlık çalışanlarını ilgilendirmiyor. Bu hepimizi ilgilendiren çok temel bir soru. Çünkü cevabı hepimizin, yani tüm toplumun sağlığının geleceği için gerçekten hayati bir önem taşıyor. Ve işin güzel yanı, bu cevap aslında tek bir güçlü kavramın içinde gizli. İşte o sihirli kelime geliyor. Organizasyonel dayanıklılık. Peki bu ne demek? Şöyle düşünelim. Bu bir sistemin fırtınalı havalarda sadece hayatta kalması değil, çok daha fazlası. Aynı zamanda o fırtınadan dersler çıkarıp eskisinden daha da güçlü hale gelmesi demek. Yani kısacası bir kriz anında esneklik ile kırılganlık arasındaki o ince çizgiyi işte tam da bu kavram belirliyor. Peki güzel de bir hastane ya da bir sağlık kuruluşu bu dayanıklılığı nasıl kazanır, nasıl inşa eder? Gelin bunu basit bir reçete gibi düşünelim. İşte bu sunumda bu reçetenin 3 temel bileşenini masaya yatıracağız. Bu reçetenin temelinde dinamik yetenekler teorisi var ve 3 adımdan oluşuyor. Birincisi algılama, ikincisi harekete geçme ve üçüncüsü de yeniden yapılandırma. Unutmayın, bu üçü dayanıklılığın adeta temel taşları ve her biri bir sonrakini besleyen çok kritik bir role sahip. İşte karşınızda yol haritamız. Bu model az önce bahsettiğimiz o üç yeteneğin, yani algılama, harekete geçme ve yeniden yapılandırmanın nasıl bir araya gelip o sağlam yapıyı, yani organizasyonel dayanıklılığı oluşturduğunu gözler önüne seriyor. Hadi şimdi lafı uzatmayalım, bu yeteneklerin her birine daha yakından bakalım ve pratikte ne anlama geldiklerini görelim. Her şey ama her şey algılamayla başlıyor. Nedir bu algılama? Bir kuruluşun etrafında olup biteni, potansiyel tehditleri ve hatta fırsatları erkenden fark etmesi. Yani bir nevi kendine ait bir erken uyarı sistemine sahip olması gibi bir şey. Bakın bu harika bir örnek. Dayanıklılığın sadece hastane duvarları içinde inşa edilemeyeceğini o kadar güzel gösteriyor ki, bir tıbbi yetkilinin bu sözleri proaktif olmanın, yani oturup beklemek yerine dışarıya bakmanın ve toplumu dinlemenin ne kadar kritik olduğunun adeta kanıtı. İşte bu uygulamaya biz çevresel tarama diyoruz. Bu neden önemli? Çünkü ortaya çıkan sağlık sorunlarını daha kriz haline gelmeden erkenden tespit etmenizi sağlıyor. Gerçekten de çok kritik bir algılama pratiği. Tabii, algılamanın bir de diğer yüzü var. Sadece dışarıya bakmak yetmez, bir de içeriye dönmek lazım. Yani hastaları dinlemek. Bu hastanın ifadesine bir bakın, basit bir geri bildirimin ne kadar güçlü olabileceğini görüyorsunuz, değil mi?
Sorunu bizzat yaşayan kişiyi dinlediğinizde hizmetteki boşlukları anında tespit etme şansınız oluyor. İşte bu pratiğe de geri bildirim entegrasyonu diyoruz. Yani hastanın sesini duyup onu doğrudan sisteme dahil etmek. Bu sayede ne oluyor? Kuruluşlar gerçek ihtiyaçlara çok daha hızlı yanıt verebiliyor. Unutmayalım, algılama sadece dışarıya bakmak değil, aynı zamanda içeriye, yani en başta hastalara kulak vermektir. Tamam, bilgiyi topladık, tehlikeyi algıladık. Peki sonra? İşte sıradaki adım harekete geçme. Bu aşama eldeki kaynakları hızla mobilize edip algılanan o tehditlere veya fırsatlara karşı stratejik bir şekilde hamle yapma yeteneğidir. Bu direktörün sözleri çok önemli. Harekete geçmenin ne kadar stratejik bir karar olduğunu çok net gösteriyor. Düşünsenize, bir kriz anında kısıtlı kaynakları nereye yönlendireceğinizle ilgili verdiğiniz bir karar, bir kuruluşun ayakta kalıp kalmayacağını doğrudan belirleyebilir. Peki o stratejik kararların sahadaki, yani gerçek hayattaki yansıması ne oldu? İşte tam da bu. Bir önceki slaytta gördüğümüz o üst düzey karar, bu hastanın hayatına daha koordineli, daha verimli bir bakım deneyimi olarak yansıdı. Yani işin özü şu. Can alıcı nokta tam da burası. Liderlik seviyesinde alınan kararlar öyle havada kalmıyor, doğrudan hasta bakımının kalitesini ve sürekliliğini etkiliyor. İyi bir strateji sadece kağıt üzerinde güzel görünen bir şey değildir, hastanın yatağının başında gerçek bir fark yaratır. Geldik son ve belki de en dönüştürücü yeteneğe. Yeniden yapılandırma. Bu ne demek? Bu, bir kuruluşun karşılaştığı yeni zorluklara uyum sağlamak için kendini adeta baştan yaratması, temelden değiştirmesi demek. Yani süreçlerini, rollerini, kaynaklarını anında yeniden şekillendirmesi. Hemen somut bir örnekle açıklayalım. Krizden önce neydi durum? Personel rolleri genellikle katıydı, herkesin görevi belliydi. Ama kriz patlak verdiğinde dayanıklı kuruluşlar ne yaptı? Hemen çapraz eğitimli, esnek ekiplere geçti. Bunun faydası ne oldu? Bir bölümdeki personel ihtiyacı aniden arttığında diğer bölümlerden anında destek gelebildi.
İşte bu da ön saflardan, yani işin tam kalbinden gelen güçlü bir teyit. Bu sağlık çalışanı bir önceki slaytta konuştuğumuz o teorik değişimin pratikte ne anlama geldiğini tek kelimeyle mükemmel özetliyor. Esneklik, operasyonel süreklilik demektir. Nokta.
Ve yeniden yapılandırma tabii ki sadece personelle ilgili değil, aynı zamanda hasta için bakımın kesintisiz devam etmesi demek. Bu diyaliz hastasının yaşadığına bir bakın. Personel eksiği var, doktoru hastalanmış ama sistem hemen adapte oluyor ve hastayı asla yüzüstü bırakmıyor. İşte dayanıklılığın özü tam olarak bu. Sistem kendini değiştirir ki hastanın ihtiyacı olan o kritik bakım asla değişmesin. Peki tüm bu adımları tek tek gördük. Algılama, harekete geçme, yeniden yapılandırma. İyi de bu dayanıklılık reçetesi neden bu kadar önemli? Hadi şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım ve bu çerçevenin hepimiz için ne anlama geldiğini konuşalım.
Hatırlıyor musunuz? Sunumun başında bir model göstermiştim. Hadi o modele geri dönelim. Ama bu sefer kutucuklara değil, aradaki oklara odaklanalım. Çünkü bu bir kere yapılıp biten bir süreç değil. Algılama harekete geçmeyi besliyor, harekete geçme yeniden yapılandırmayı tetikliyor ve yeniden yapılandırmadan çıkarılan dersler de bir sonraki algılama döngüsünü çok daha keskin, çok daha iyi hale getiriyor. Yani bu sürekli devam eden bir öğrenme ve güçlenme döngüsü. Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Dayanıklılık öyle süslü bir yönetim teriminden ibaret değil. Hayır, dayanıklılık demek kriz anında o temel hizmetlerin devam etmesi demek. En savunmasız olanlarımızın korunması demek. Sahadaki personelin tükenmesinin önüne geçilmesi demek. Ve belki de en önemlisi hepimizin güvendiği o sisteme olan inancımızın korunması demek. Ve bu bölümü hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla bitirmek istiyorum. Sizin yaşadığınız yerdeki sağlık sistemi bir sonraki kaçınılmaz olarak gelecek olan krize karşı esnemek için mi tasarlandı yoksa kırılmak için mi? Bu sorunun cevabı, inanın bana, hepimizin geleceğini şekillendirecek.